Hep sonuncu oluyorum. Sistem hatası veriyor PlayStation. En az 10 kere elektrikler gitti açıkken. Co-op oynuyoruz üçlü hani ikili. Hep sonuncuyum. Öyle değildim ben. Onlar 1500 alıyor ben 500 alıyorum.
Aa.
Ya sistem hatası ya kolum bozuk. Hep kolun da bozuk senin diyorlar bana. Kol alsam diyorum 450 lira indirime girmiş. İndirmediği zaman 700 lira. Diyorum 5-6 ay sonra PlayStation 5 alırsak o kol boşuna alınmış olacak.
5-6 ay sonra PlayStation 5 alamayabiliriz.
Ben hmm, al alacağım. Bir şekilde alacağım ben onu. Evelallah.
Daha sonra alsak olmaz mı?
Olmaz. PES 22 çıktığı anda elimde olmalı.
Karne hediyesi mi almak alacağız?
Şeye,
O kadar planlanmış bir şey var.
şeyi banka kartını online açtıracağız.
Banka kartında kredi taksit olmaz.
Olmaz mı niye?
Olmaz.
Maaşım var orada. Ben daha güvenli bir şey mi var?
PlayStation 5'miş, nah 5.
Anne sen de adamın başka şeyi yok.
Ne demek yok ya?
Çocuk karne hediyesi istiyor. Anne bütün yıl çalıştı. Bütün maçlarını kazandı.
Hayır.
PlayStation ne kadar şu anda?
Beş buçuk altı galiba. Elimdekini de iki buçuğa satarsak geriye kalıyor üç buçuk. O üç buçukta mesela senin kartından aldık taksitle diyelim.
Benim de kredi kartım yok.
N11'den falan al alabiliyorduk ya seninkiyle.
Hayır hiç almadık baba. Ötekini nasıl satacağız emin olacağız. Benim gönlümden geçen onu aslında e, bir çocuğa vermek doğuya. Ama bir lüksümüz yok şu an.
Yok tabii iki buçuk milyar yapar diyorlar.
Üstüne katmamız lazım.
Çok sinirlerim bozuldu ya. Bir şeyden dolayı ben mağdur oluyorum ve sinir oluyorum. Bak tam da saçımı attı.
Al.
Ben senin
Sibop. Dingil. Ulan ne biçim atıyor.
Gümüş de bakıyor. Yeter be.
Milletin o kadar sıkıntısı var, sinirlerim bozuldu diyor. Oyundan dolayı. Senin başka sıkıntın mı yok ya? Sinirlerim bozuldu diyor. Oyun, oyun şeyi, radyo konuş, niye konuşturuyorsun sen ya?
Ya bak.
Bana bak.
Üç kişi oynuyoruz. Hepimiz birbirimize yakın oynuyoruz.
Oyunu
Defans olsun, hücum olsun tamam mı? Adamlar beni üçe katlıyor puanını her maçta. Ben bunu kaldıramıyorum artık. Çünkü bir sorun var.
dalga geçer gibi milletin ne sıkıntıları var sen tutup da oyundan dolayı sinirlerim bozuk dersin millet küfreder sana.
Yok benim sıkıntım yok canım. Yurt dışından getirttiriyorlar millet. Posta kargoya vermişler iki gün sonra eline geçmiş.
Peki kullanabilmişler mi rahat?
Kullanıyorlar tabii. 4-300'e mal olmuş.
Kime soracağım?
Kime soruyorum?
Anasını sattım. Deminden beri sırtıma batıp duruyor bir çekememişim.